Günde 2 bardak içerseniz böbrekleri temizliyor. Vücudun en önemli organlarından birisi olan böbrekler için harika bir video izlemeye başladınız. Herhangi bir zarar görmesi halinde vücudun tüm mekanizmasını bozabilecek böbrekleri korumak ve temizlemek için evde yapabileceğiniz doğal tedavi yöntemlerini tercih edebilirsiniz. Önereceğimiz bu değerli bilgiler sayesinde böbreklerinizi doğal yolla temizleyebileceksiniz. Bu değerli kürlere geçerken kanalımıza abone olmayı unutmayın. İşte böbrekleri temizleyen doğal tedavi yöntemleri. 1. Limon suyu kürü. Malzemeler: 2 yemek kaşığı sızma zeytinyağı, 4 yemek kaşığı limon suyu, 2 su bardağı su, 1 yemek kaşığı elma sirkesi. Nasıl hazırlanır? Zeytinyağı ile limon suyunu karıştırın. İçin. Yarım saat sonra kalan limon suyunu ve elma sirkesini karıştırıp için. Bu karışım böbrek taşının neden olduğu semptomların etkisini azaltmasının yanı sıra böbrek taşını eritiyor. Etki edene kadar bu karışımı düzenli aralıklarla her gün tüketebilirsiniz. 2. Maydanoz çayı kürü. Malzemeler: 1 yemek kaşığı doğranmış maydanoz, 1 yemek kaşığı bal, 4 yemek kaşığı su. Nasıl hazırlanır? Suyu kaynatın, maydanozu ekleyin ve ocağı kapatın. 25 dakika beklettikten sonra içine bal ekleyin ve karıştırın. Bu karışımı 3 gün boyunca her gün tüketin. 3. Isırgan otu çayı kürü. Malzemeler: 1 yemek kaşığı doğranmış ısırgan otu, 2 su bardağı su. Nasıl yapılır? Suyu kaynatın. Ocaktan alın ve içine 1 yemek kaşığı ısırgan otunu ilave edin. Böbrek iltihabına iyi gelen bu karışımı sabah ve akşamları birer bardak olmak üzere için. 4. Hatmi çiçeği kürü. Malzemeler: 2 yemek kaşığı hatmi çiçeği kökü ve yaprakları, 2 su bardağı su. Nasıl yapılır? Suyu ısıtın. İçine hatmi çiçeği kökü ve yapraklarını ekleyin. Ocağı kapatıp 10 dakika bekleyin ve çayı süzün. Etkili olabilmesi için bu çayı 7 gün boyunca günde 2 fincan olacak biçimde tüketin. 5. Kereviz suyu kürü. Malzemeler: 3 yemek kaşığı kereviz çubuğu, 1 bardak su. Nasıl yapılır? Kereviz çubuklarını temizleyin, doğrayın ve su ile birlikte blenderdan geçirin. Süzün ve en az bir ay boyunca günde bir bardak tüketin. Bu karışım böbrekleri temizleyen etkisiyle dikkat çekiyor. Böbrekleri temizlemesinin yanı sıra toksin ve atık maddelerin vücuttan atılmasını kolaylaştıran bu doğal kürlerle sağlıklı olmak artık çok daha kolay.